Finale adım adım yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Punch Club'ın yeni bölümdeyiz. 143. güne gelmişiz. Hadi bakalım. En son hatırlıyorsunuz menajerimiz de vardı artık. Sports malikanemiz var daha doğrusu. Artık tanınıyoruz. Para sıkıntımız kalmadı. Sadece şampiyon olacağız. Bir de hatırlıyorsunuz robotları dövüyorduk şurada. Kanalizasyonda mıydı? Bir yerdeydi değil mi? Şimdi bakalım durumlarımıza. Hikayede Roy ölmüştü zaten hatırlıyorsunuz. Rahmetli olmuştu. Koca Bobo bizden yardım istiyor. Bu neydi? Güç zırhı birleştirecektik. Menajer tutacaktık. Dünya şampiyonu olmayı, adaya gidip siyah giyen adamı yenecektik. Bir sürü görevimiz var. Şöyle bir... Şu an durumumuz iyi. Dövüşebiliyor muyuz? 670 dolar paramız var. Bakalım. Şöhret gerekli diyor. Parti verdik mi? Ama film çekelim o zaman. Bir film çekelim arkadaşlar. Ha, hatırladım. Hatırladım, tamam. En son bunlar bizi sağlam dövüyordu. Yani sona doğru gidemedik. Ama bakar mısınız? Ayı boğan, mızrak, tekme yasak, varil saldırısı, kaçış. Çok güçlüyüz ya, çok iyiyiz. Bayağı ilerleriz burada. Biraz bugün dövüş yapalım. Zırhı falan birleştirmeye çalışmayacağım. Hızlı hızlı devam edelim. Şu 4'ü alırız herhalde ya. 6'ya gider miyiz bilmiyorum ama pek gidebilecekmiş gibi değil. Çünkü çok güçlü arkadaşlar. Şöyle biraz kendimi aşağıya alayım. Tamam, enerjim gözüküyor. Yani çok sağlam vuruyorlar. Dayak yiyoruz yani. İyi dayak yiyoruz. Enerjimiz full ama sağlığımız gidiyor. Bu korsandan sonra acaba hangi film çekeceğiz? Top Secret falan diyor bak sağda. Devam edelim. Dövüş bakalım. Alırız herhalde. 3'ten sonra zor. Bundan bak bu bile şu an zor yani açıkçası. Ah, vuramadı. Güzel, 0. Abi çok güzel bir ya bu ayı sağ ayı boğan. Adamın enerjisini çalıyor ya, baksana. Vuramıyorlar. Güzel. Devam. 185 canımız kaldı ya. 4 vurdu. 4 vuruyor değil mi? Tamam, fazla vuramıyor aslında. Bunu güzel güzel, bunu da geçtik. İyiydi, kolaydı. Süperiz be. Mükemmeliz biz ya. Devam et desek arkadaşlar. Risk bu mudur? Devam et diyelim bakalım. Dur ya. Dur bakalım. Ha, en son. Aa, bitti enerjisi gibi, dur. Bir saniye dur bakalım. Var ya, bunu da döversek. Oy oy oy. Arkadaşlar finale gidiyoruz bu arada. Finale risk budur. Alıyorum bu riski. Süpersin. Çok iyisin. Finale gidiyoruz arkadaşlar. Bu riski alırız. 115. Çok az canımız kaldı ama. Abi çok, çok büyük ödül var. Baksanıza 1500 dolar, 25 yetenek puanı, 400'de şöhret. Kaptan Jack Sparrow'la mı kapışıyoruz? Hadi bak, 326 EP mi? Hadi koçum. Bitti enerjisi, bitti bitti bitti. Vurmaması lazım. Vurmaması lazım. Ah, öldük be. Elimiz boş döndük yani şimdi.
Çok kötü oldu. Hiç mi bir şey? Sıfır mı? Hiç ödül alamadık arkadaşlar. Demek ki böyle bir risk almamız gerekmiyormuş. Uyuyacağız abi. Ya da 400'e uyuyalım biraz. Biraz. Bu uyusun biraz ya. 470 paramız var bizim değil mi? Gerçi bir dakika. Uyumadan ziyade şu Çin Mahallesi'ne bir gidelim. Şey yapalım Çin Mahallesi'nde. Kendimizi iyileştirelim şu Ayyaş Usta'dan. Bir arkadaşımız demişti çünkü. Sakatlandık ya, bizi yok ettiler. Birkaç eski büyülü ama önce vodka önemli malzemeler. Al bakalım. Tamam, fulle de güzel. Harika. Çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü yedik daha ya. Malikanemize gidip antrenmanlarımıza devam etmemiz lazım. Dolaba gidelim. Bir karnımız acıktı. Yemek yiyelim. Arkadaşlar ödülü alıyorum. Riske atamam. Ödülü aldım. Güzel. Şimdi bakalım. Kaç şöhret puan? Oo. 500 patlattığımızda kaç oluyor? 375. Şimdi parti verelim. Cıptız cıptız. Güzel. Moralimiz zaten 13'e çıkardım gücü gördüğünüz gibi. Bu da 12'ye çıktı. Şimdi tekrar antrenman yapmamız lazım. Hayvan gibi antrenman yapıyoruz ya. Bugün dövüşebilecek miyiz? 885. 600 istiyor. Tamam. Parti güzel veriyor ya. Güzel veriyor. Reklam da 750 veriyor ama 75 alıyor. Yok, reklama gerek yok ya. Film. Biz yine enerjimiz bitmiş. Yemeğimizi yiyip hemen antrenmana gitmemiz lazım. Dövüşe tekrar katıldık. Bu filmi bitiremedik. Çünkü son boss'u kesemiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım duruma göre yine şey yapacağım. Bu arada bir demir blok açıldı. Onu almayı düşünüyorum şu an. Ama kaçış neyin yerine alacağız işte. Yani yerimiz yok ya. Bunların hiçbirini çıkaramam çünkü. Aslında mızrağın yerini alabiliriz mi? Alabilir miyiz bilmiyorum. Devam edelim. Ha, şu an iyi gidiyoruz. Eğer biraz daha şansımız yaver gidip dayak yemez isek son adamı döveriz bu arada. O sert blok, o pasif özelliği bir alalım. O kadar güzel olacak ki dayanıklılığımız ne kadar fazlaysa biliyorsunuz. O kadar az hasar alıyoruz ve pasif bir özellik yani. Muazzam. Yok ya, dövemeyiz. Bakayım. İmkanı yok abi. Devam edelim ama dövemeyeceğiz ya. Bakalım. Bundan dayak yemez. Of, çok çok vuruyor ya. Aslında iyi vuruyorum da ben de. Aa, yok. O bizi döver arkadaşlar. Ödül alalım biz çıkalım. İnşallah alabiliyorum ödülü. Ödül alalım biz. Çekimizi alalım ve gidelim. Yoksa ağzımızı burnumuzu kıracaklar. Şimdi yetenek ağacından şöyle yapacağız. Kurbanın yolu. Demir perde. Yıpratıcı daha fazla hasar verir. İsabet ettirirsen rakip saldırı safhasını geçmek zorunda kalabilir. Yıpratıcı da güzelmiş yalnız ha. Demir perdeyi alıyorum arkadaşlar. Yıpratıcı alamıyoruz. 25-50 ya. Bana 50 puan lazım. 1000 dolarımız var. Hemen şöyle artık serseriler de bize bulaşamıyor. Hemen. Evet, sakatlandın. Sakatlandım. Al vodkanı. Ayyaş Usta bizi iyileştirdi tekrar. 919 mu paramız var?
Gördüğünüz gibi gücü 13 yaptım. Bu 11 oldu ama olsun. Sıkıntı yok. Tamam. 500 patlattık mı? Yetiyor mu? Yetiyor, yetiyor. Partiyi verelim arkadaşlar. Enerji bitecek ama. Şunu 12'de tutmamız lazım. Bunu da döversek biraz daha puan alırız. Muazzam olacak. Ken'le mi kapışacağız şimdi? Ru'yla mı kapışacağız bilmiyorum. Çok abi nasıl yorgunuz ya. Bizim böyle yorgun olma gibi bir lüksümüz yok. Şu kahveleri havyar ye. Şunu ye. Gazoz iç. Bir şeyler. Bizim yani devam parti abi. Partide durmak olmaz. Tamam dur şimdi. Dur sakin. Çok yorgunuz. Okey. Şimdi dövüşebilir miyiz? Dövüşebiliyoruz. Okey. Ken'le dövüşüyoruz değil mi? Aman Allah'ım. Bere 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 bere. Şey mi yapsak acaba? Vali saldırısı mızrak. Şu acaba bloğu denesek mi acaba? Demir perde. Daha fazla enerji harcarsın fakat daha fazla hasar bloklarsın. Bunu neyin yerine alacağız ki? Kaçış yerine alamam. Çünkü kaçış yapma tekrar vurma şansımız oluyor. Bu saldırı enerji götürmüyor. Şunu çıkaralım bir mızrağı. Sert bir demir perde alalım. Hadi bakın bir de böyle deneyelim. Devam. Bu biz bunu her türlü yeriz ya bu arada. Bu bize hiçbir şey yapamaz abi. Bizim niye canımız gidiyor böyle? Baksana bitti enerjisi. Bayağı yalnız ya, vurmuyor ama baksana 1-2 1-2. Biz ne yaptı bu? Aa zehirledi bizi bu. Vay serseri. Kobra vuruşu yapıyor. Abi hiçbir şey yapamazsın sen bize. Geçmiş olsun. Hiçbir şey yapamazsın. Enerji çalıyoruz ya. Oh 2000 doları da koyduk cebe. Mükemmel oldu. Devam. Bir dahaki dövüş için iki parti daha patlatırım bu arada. Bir saniye. Ya bu adam bizim... Nerede abi bu? Enerji veren bize bir şey yok mu? Bitkisel, şunu içelim. Bitkisel iksir. Enerjiye ihtiyacımız var. Devam. Ru'yla dövüşeceğiz. Statlarımız biraz geri gelecek ama. Ay, her türlü bizde ya bu olay. Her türlü bizde. Şöyle güzel. Devam biraz daha partiye. Tamam dur dedik şimdi. Şimdi bir dövüş daha, sırada bir gün daha var. 1500 500 daha harcasak yetiyor değil mi? Yetiyor. Çok yorgunuz. Bir saniye. Gelmiştir kahvelerimiz. Kahve. Bir tane daha patlatalım bundan. Kaç oldu? 12 oldu bak. Bu da 11'in altına gelmeye başladı iyice. Partiye devam edelim arkadaşlar. Ona hemen bir bench yapıp 13 yapıp öyle girelim. Çünkü biliyorsunuz bir bile çok fark ediyor. Devam. Parti. Partiliyoruz abi. Partileyince ama formdan düşüyoruz. Tamam süper oldu. Hemen bunu bir 13 yapalım. Tamam 13 yaptık. Harika. Şimdi dövüşebiliriz tekrar. Ru'yla mı dövüşüyoruz şimdi? Evet dövüş abi. Evet şimdi Ru'nun adına KYN yazmışlar ya. Hadi bakalım. Benim adamımdır bu ya Ru'yu. Haydi fight. Bunu yeriz biz ya bence.
Oo, ne kadar güçlü vurdu. Ne kadar güçlü. Bitti bitti ama enerjisi bitti. Çok kuvvetli Ryu. Gerçekten çok kuvvetli. Defansı da iyi. 7. Enerji kalmadı. Süper. Abi Allah'tan enerjisini çalıyoruz ya. Of, 50 vurdum. Bayağı zorlayacak arkadaşlar bunlar bizi, söyleyeyim ben size. Abi kimse duramıyor karşımıza be kardeşim be. 3000 dolar daha mı koyduk cebe? Sen neler diyorsun? Muazzam abi. O zaman buna hiç gerek yok benim parti. Ama bundan şey kazanıyoruz ya o. 600 eksiliyor ama 2000 veriyor. Cool Kogan. Şimdi ne yapmalı? Sıradaki dövüş bir gün sonra. Arkadaşlar biz biraz daha enerji toparlayalım, tamam mı? Enerjiyle uyuyalım artık biraz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Süperiz şu an. Deneyelim mi? Son adamı. Son adamı var ya, döversek çok iyi jackpot alırız. Oo, çok sağlam combo yaptık. Şu demir perdeyi aldık ya. Bayağı fark etti ha. Defans da... Allah. Anında nazar dedim kendime. Bundan daha hasar almamam lazım bu arada ya. Tamam. 151 can. Yapar mıyız ya? Herhalde yaparız be. Yine alıyorum bu riski. Allah'ım inşallah ölmeyiz. Hadi. Bitir enerjisini. Çal şunun enerjisini. Ayı boğanım var. Bazen vuruyorum ama niye hasar çıkmıyor ondan? Hadi bitti enerjisi. Bitti bitti bitti. Çal enerjisini. Süper. Tamam tamam. Hallettik bunun gibi ya. O bitti bitti, enerjisi bitti. Sıfır. Aldık vallahi aldık. Aldık değil mi? Var mı daha? Devam edemiyoruz. Yok çünkü. 1500 dolar 25. Mükemmel ya. Gerçekten bir saniye. Şöyle bir yetenek ağacına gelelim. 44 puanımız var arkadaşlar. Yıpratıcı da alıyoruz, tamam mı? Beyaz şövalye çok az puanım. Daha fazla hasar isabet ettirirsen rakibin saldırı safhasını geçmek zorunda kalabilir. Ama kavgacı. Abi beyaz şunu almamız lazım ya. Bunu aldık mı var ya. Muazzam oldu biliyor musun? Şu tek sadece ihtiyacım olan o. Evet. Şu an partilemeye devam mı? Sıradaki dövüş 500 yapıştır. Cıptız cıptız. Enerjimiz bitecek ama. Bir de kendimizi iyileştirmemiz lazım. 5500 dolarımız no. Bu para nedir arkadaşlar ya? Gidip dağıtalım paraları. Ya abi hepsini her şeyi ya. Bir dakika. Hemen şuraya gidelim. 5000 dolarla karşımıza kimse de çıkmıyor. Serseri dövemez ki serseri bize. Dünya şampiyonu var karşında. Hadi bakalım. Biz şu Apu'ya gidip aslında Apu'ya bir gidelim ya. Steroidlere de bulaşmadan tertemiz kapatıyoruz. Buzdolabım dolu olsun abi. Al hepsini.
Her şeyi al buzdolabına. 5000 para var. Malikane. Hazır mı kahvelerim? Şuradan içelim hemen enerjimizi. Pık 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 içtik hepsini. Güzel doldurduk. Devam partiye. Enerjimiz statlar biraz düşecek yine ama olsun. Şu 11, 12 diye 11'e geldi. Güce abandık biraz. Tamam, sıkıntı yok. Dövüş mü? Hulk Hogan. Dövüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hulk Hogan. Döveriz herhalde ya. Bayağı da güçlü hayvan gibi bir şey ama. 2,5 metre. Dövdük dövdük. Aldık biz bu maçı. Oho, Hulk Hogan bize ne yapabilir ki abi? Baksana. Ne oluyor lan? Bir anda gaza geldi gibi. Sümsüğü vuruyor, 35 yapıştırıyor yalnız ha. Çok iyi. Güzel vuruyor yani. Ama biz Rocky'yiz. Her türlü dövdük. 326 canı varmış. 10.000 para oldu. 10.000 dolar ya. Artık resmi olarak dünya şampiyonusun. Aha, başardım, bunu kutlamalıyız. Ya kolay iş abi kesinlikle. Din ama dürüst olmak gerekirse bunların hepsi tek bir amaç içinde. Şimdi yaşlı Mick'i ziyaret etmeliyim. Mick artık eski tanıdığın adam yok karşında. Dünya şampiyonuz arkadaşlar. Tebrikler, artık daveti beklemeliyiz. Şampiyonsun artık. Siyahlı adam ile dövüşmeye hazırım. Oldukça ilerleme kaydettin. Bu önemli anımda ailemle olmayacak olmam biraz üzücü. En azından çocukluğumu geçirdiğim eve görmeye gidebilirim. Büyük bir savaşçı olduğunu kanıtladın evlat. Son bir mücadele için hazır mısın? Hazırım Usta Splinter. Sana davetiye getirdim. Davetiyeni kabul ediyorum. Davetini kabul ediyorum aslında. Artık ustayız. İlk defa bu arada üzerimizde kıyafetle gördüm kendime. Gidiyoruz. Shang Tsung'un adasına gidiyoruz bu sefer. Her şey var oyunda. Street Fighter, Final Fight, Mortal Kombat, Ninja Kaplumbağalar, efendime söyleyeyim olaylar. Başardın. Siyah giyen adamla yüzleşmeden önce son bir adım kaldı. En iyi dövüşçünün kim olduğunu kanıtlamak için buradasın. Sadece tek bir kişi olabilir. Ve o da ben olacağım. Aha. Mortal Kombat. Sub-Zero mu? Yanıldığını ispatlamaya hazırım. Arkadan Mortal Kombat tınısı geldi zaten. O zaman dövüş başlasın. Brother. Aa, kardeşimizle dövüşüyoruz. Kardeşim. Kardeşi kardeşi kırdırıyor şerefsizleri, görüyorsun değil mi? Bırak bilerek yenil. Tıt tıt tıt. Mortal Kombat müziği ya. Tıt tıt tıt. Mortal Kombat. Ne filmdi be 90'larda. 90'larda çocuk olanlar çok iyi bilir. Televizyonda beklerdik böyle. Bir hafta öncesinden beklerdik bu arada filmin çıkmasını. Dergiler vardı. Haftalık yayın akışının olduğu. Gazeteler her hafta sonu verirdi onu. Böyle bir hafta boyunca televizyonda neler olduğu yazardı mesela. Bir bakardık, aa cuma günü okulda tatil ya. Bir bakardık akşam 8'de Mortal Kombat var. Bunların hiçbiri umurumda değil. Sen babamı öldürdün, şimdi intikam vakti. İntikam. Öncelikle sana bir hikaye anlatmama izin ver. <laughs> İki küçük kardeş vardı. Babaları onları çok seviyordu. Bu yüzden onlara bu kudretli madalyonun iki parçasını verdi. Madalyonun iki parçası farklı şekilde çalışmaya başladı. Bir tanesi bozulmaya başlamıştı. Ama kimse fark etmedi. İlk başta iki kardeş de eşit derecede güçlüydüler. Zaman geçti ve bir kardeş daha da güçlü olmaya başladı. Bizden bahsediyor. Kalbindeki bütün iyiliği kaybetmeye başladı. Bizden bahsetmiyor. Aynı gece insanlığından geri kalan son parçaya da gitti. Erkek kardeşini öldürdü ve madalyonun diğer parçasını aldı. Aa. Bütün şehri kölesi yaptı. Ve sonunda şehri yok etti. Babası ve arkadaşları onu durdurmak için bir oldular. Zorlu bir dövüşten sonra kazandılar. Ama babası her şeyini kaybetti. Çocuklarını, arkadaşlarını ve şehrini. Elinde sadece madalyon kaldı. Her şeyi düzeltmek için madalyonu yok etmeye karar verdi. Beni asla dinlemeyeceğini biliyorum. Sadece tek bir seçeneğin var. Ölüm. Aa. Babamızı bu... Ben senin babanım. Nasıl sen benim babamsın? Toplam harcanan 151 gün. Arkadaşlar babamız oymuş bizim. <laughs> Ben senin babanım dedi. Gitti. 151 gün harcadık. Ve hikaye tamamladık. İnanılmaz. Ben şok oldum şu an gerçekten. Neler diyeceğimi bilemiyorum. To be continued diyor. Robot parçalarını da alamadık. Acaba menüye oyuna devam edebiliyor muyuz buradan? Bitti mi oyun gerçekten şu an? Rocky 151. günde aynen. Tam bitti arkadaşlar. Oradan hatta şu an oyun bug'ı 10.000 doları da gördük ya. Sub-Zero da arkada çok iyi bekliyor. Güzel seriydi ya. Güzel oyundu arkadaşlar. Gerçekten keyifliydi. İkinci bitirişimiz bunu. Bir de yıllar önce bitirmiştik. Artık üçüncü defa da bitirmem diye düşünüyorum. Tekrar oynamak istemiştim bu oyunu. Arada kalan çok kaliteli. Gerçekten çok keyifli bir indie oyunu. Umarım sizin de ilginizi çekmiştir. Alıp oynayın muhakkak. Bu tarz oyunları desteklemek gerçekten çok güzel. Indie oyunlara karşı da gerçekten bir zaafımız var. Devam edeceğiz arkadaşlar. Başka oyunlara devam edeceğiz. Güzel, uzun bir seri oldu. Bu seride beni yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Başka oyunlarda, başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.